Başlıkların ardından detaylara geçiyoruz. Dünya Şampiyonası'nda kategorilerde altın madalya kazanan Duygu Turan, Gülşah Kıyak ve Emine Arslan beIN Sports mikrofonlarına konuştu.
E, sporcularımız bir sene boyunca üç tane maça katıldılar. E, Türkiye Açık, e, Avrupa Kupası ve Türkiye Şampiyonası. Bu üçünde en yüksek puanı alan milli takıma girmeye hak kazanıyor. E, Gülşah, Duygu ve Emine Arslan bu üçünde en yüksek puanı alarak milli takıma girmeye hak kazandılar. Ve dolayısıyla çalışmalarını daha da arttırarak dünya şampiyonasına, yani tam tek hedefleri dünya şampiyonluğu olan bir çalışma programı içine girdiler. Hiç aksatmadan hem sabah antrenman yapıp hem işlerine gidip hem akşam antrenmanlarını yapıp hayatlarındaki her şeyden fedakarlıklar yapıp eee, dünya şampiyonu olmayı becerdiler. Hepsine teşekkür ederim. Aferin çocuklar diyorum.
Ee, çok zor bir süreçti. on iki ay boyunca bu şampiyonaya hazırlandık. Tabii bunun öncesinde bir on iki yıl hazırlık sürecimiz var. Sadece on iki ayla olmuyor. Ee, bu yıl içinde de üç tane Türkiye seçmesine katıldım. En yüksek puanları toplayarak milli takıma girmeye hak kazandım. Ee, bu sürecin yanında hemşirelik yaptığım için e, benim için çok zor bir süreçti. Ama alnımızın akıyla çıktığımız için çok mutluyum. Ülke olarak üç altın madalya aldık. Ee, bu da önemli bir başarı ve bu üç altın madalya da kendi kulübümüzden çıktığı için ayrıca gurur duyuyoruz. Bu benim ikinci dünya şampiyonluğum ee, ve kendi ülkemde altın madalya kazanmayı çok istiyorum. Yani benim için çok önemliydi. Bunun dışında ailem oradaydı, yakın arkadaşlarım, hocam.
Final.